Evet Can, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk abi.
Ee, sana birkaç soru soracağız.
Evet.
Şimdi direnç işlemini Xiaomi cihazlara yapıyor musunuz?
Evet, bunu bana Instagram'dan da çok soruyorlar. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Çünkü donanımsal anakarta müdahale ediyorum. Çünkü işim de anakart olduğu için, anakart tamiri yaptığım için direnç işlemi de yapıyorum. Yaptıran olan arkadaşlara da yardımcı olurum işte. Özellikle Mi on bir Ultra, on iki S Ultra, Mi on iki Pro, on iki T Pro gibi cihazların hepsine yapıyoruz. Yani direnç işlemi olabilecek cihazların bütün R S dirençlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani örnek verelim mesela Redmi Note on S, o gibi cihazlara vesaire yapıyorum direnç işlemi. Yani bana gönderebilirsiniz. Tertemiz işçilikle cihazınızı size tekrar geri gönderirim.
Bunun ne gibi faydası var peki?
Direnç işlemi yurt dışından alınan cihazlar oluyor. Yani o yüzden yardımcı oluruz arkadaşlarımıza.
Ha, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi e, kargo hizmetiniz var mı?
Tabii seksen birin her yerinden bize ücretsiz kargo gönderebilirsiniz. Cihazınızı iade istediğinizde de size geri tekrar ücretsiz gönderebiliyoruz. Arkadaşlar direnç işlemi hakkında sorularınız varsa, kafanıza takılan sorular varsa bana Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Yalnız direnç işlemi yaptıktan sonra bankacılık uygulamalarında vesaire sorun yaşayan arkadaşlarımız var. Bazı uygulamalarda işte sorun yaşıyor. Arkadaki ekran, özellikle Mi on bir Ultra'da arkadaki ekran uyarısı vesaire veriyor. Açık banka uygulamasına girdiğinde o sorunları vesaire komple ortadan kaldırıyoruz. Sadece cihazı bana gönderebilirsiniz ya da elden teslim edebilirsiniz. Size yardımcı olabilirim. Sorunlarınız için bize Instagram'dan sorabilirsiniz.